Tarihler bin altı yüz seksen üç. Osmanlı İmparatorluğu, Avrupa içlerine doğru yüzyıllardır süren büyük yürüyüşünün belki de son ve en iddialı adımını atmak üzereydi. İstanbul'da alınan karar basitti. Macaristan'daki Osmanlı yanlısı isyanlar desteklenecekti. Ama olayların seyri bu desteği doğrudan Viyana'nın kapılarına kadar taşıyacaktı. İmparatorluk Divanı Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'ya yalnızca Győr ve Komarom kalelerine kadar ilerleme izni verdi. Ancak Paşa'nın aklında çok daha büyük bir hedef vardı: Viyana. Çünkü onun gözünde Viyana sadece bir şehir değildi. Tuna Nehri üzerindeki hakimiyet, Avrupa'nın ticaret yolları ve Osmanlı'nın batıdaki mutlak üstünlüğü, hepsi bu kapının ardındaydı. Ama asıl mesele geçmişti. bin beş yüz yirmi dokuzda Kanuni Sultan Süleyman bu şehri kuşatmış. Ama alamamıştı. Şimdi Kara Mustafa Paşa o yarım kalan hayali tamamlamak istiyordu. Hazırlıklar aylar öncesinden başladı. Yollar açıldı. Köprüler onarıldı. Balkanlar boyunca cephaneler kuruldu. Erzak yığınları, atlı kollar, mühimmat konvoyları, her şey kusursuz işleyen bir savaş makinesinin parçasıydı. Osmanlı ordusu yaklaşık yüz elli bin kişiyle yola çıktı. Ama bu ordu yalnızca askerlerden oluşmuyordu. Top döküm ustaları, lağımcılar, mühendisler, zanaatkarlar, seyyar hastaneler, zahire kolları, dervişler ve uzun kervanlar, adeta yürüyen bir şehir gibiydi. Yavaş yavaş Avrupa'nın kalbine doğru ilerliyordu. Bazı tarihçilere göre bu sefere çıkan ordu, Avrupa'ya gönderilen en büyük Osmanlı kuvvetiydi. Ve bu yürüyüşte Osmanlı tamamen yalnız değildi. Kırım Hanı Murat Giray, kırk bin kişilik süvari gücüyle sefere katılmıştı.
Ayrıca Eflak ve Boğdan voyvodaları ile Transilvanya Prensi, askeri birlikler ve lojistik destek sağlıyordu. Ancak bu ittifaklar göründüğü kadar sağlam değildi. Kırım Hanı, Eflak ve Boğdan voyvodaları, Transilvanya Prensi, ilerleyen günlerde sadakat sınavından geçecekti. Ve Osmanlı karargahında güven duygusu derinden sarsılacaktı. Ama o an için tüm dikkat tek bir hedefe kilitlenmişti: Viyana. Çünkü bu sadece bir kuşatma değildi. Bu, bir çağın kapanışı ya da yeniden açılışı olabilirdi. Ve nihayet on dört Temmuz sabahı Osmanlı ordusu Viyana önlerine ulaştı. Toprağa ilk kazıklar çakıldığında oraya sadece bir ordu konumlanmadı. Tarih, yönünü değiştirmek üzere ilk adımını attı. Osmanlı ordusu Viyana'ya yaklaştığında şehirde zaman adeta yavaşladı. Sessizlik, gökyüzüne asılmış görünmez bir tehdit gibi, sokak sokak, meydan meydan her yere hakimdi. Viyana halkı yıllardır böyle bir tehlikeyle karşılaşmamıştı. Şehir, en son bin beş yüz yirmi dokuzda Kanuni Sultan Süleyman'ın ordularınca kuşatılmıştı. Ve şimdi, neredeyse bir buçuk asır sonra, Osmanlı yeniden kapıdaydı. Habsburg İmparatoru birinci Leopold, kuşatmanın yaklaştığını haber aldığında panik içinde sarayını terk etti. Yanına devlet erkanını ve yaklaşık altmış bin Viyanalı'yı alarak Passau'ya kaçtı. Şehrin savunma sorumluluğu Kont Ernst Rüdiger von Starhemberg'e kaldı. Elinde sadece on beş bin kişilik bir kuvvet vardı. Ama Starhemberg'in kararlılığı sayılardan çok daha büyüktü. Viyana hızla kuşatmaya hazırlanıyordu. Surlar onarıldı, iç burçlar güçlendirildi, yer altına tüneller kazıldı, erzak depoları dolduruldu. Her ev, her sokak, her geçit birer savaş hattına dönüştü. Sakson mühendis Georg Rimpler savunma planlarını çizerken, kiliselerde din adamları halkla birlikte dua ediyordu. Çocuklar şehir meydanlarında mermi ve ok taşımayı öğreniyordu. Avrupa'nın gözünde Viyana sadece bir başkent değil, Hristiyan dünyanın son kalesiydi. Surların ardındaki sessizlik, içeriden yükselen bir kararlılıkla çatışıyordu. Viyana halkı biliyordu ki, eğer bu kapılar düşerse yalnızca şehir değil, tüm Avrupa'nın geleceği de tehlikeye girecekti. Ama o sırada şehir halkının bile henüz bilmediği bir şey yaklaşıyordu. Bir kurtuluş ordusu adım adım Tuna'ya doğru ilerliyordu.
on bir Temmuz bin altı yüz seksen üç Osmanlı ordusu Viyana önlerine ulaştı. on iki Temmuz'da şehrin etrafı sarıldı, şehir muhasara altına alındı ve kuşatma mevzileri hazırlanmaya başladı. Nihayet on dört Temmuz sabahı Sadrazam Kara Mustafa Paşa otağından çıktı. Gözlerini şehre dikti ve ilk emri verdi. Topçular, ateş! O an tüm ovada gülle sesleri yankılandı. Barut dumanı gökyüzünü kapladı. Artık Viyana kuşatması resmen başlamıştı. İlk günlerde Osmanlı topçuları surların zayıf noktalarını hedef aldı. Kuzey ve batı burçları yoğun ateş altına alındı. Bazı yapılar zarar gördü. Ama beklenen büyük yıkım gerçekleşmedi. Kısa süre sonra Viyana surlarından karşı atışlar başladı. Avusturyalı topçular ve tüfekli birlikler Osmanlı bataryalarını tespit ettikçe karşılık veriyordu. Ve burada sıklıkla gözden kaçan bir gerçek vardı. Top atışlarının asıl amacı, surları yıkmaktan çok düşman topçularını susturmaktı. Böylece piyadelerin ilerleyişi kolaylaşırdı. Yıkımın esas yükünü ise lağımcılar üstlenirdi. Surların altına tüneller kazılır, barut fıçıları yerleştirilirdi. Ve doğru anda bir patlama, bir burç daha yerle bir olurdu. Avusturya askerleri uzun menzilli fitilli tüfekler kullanıyordu. Bazı birliklerde ise yeni nesil çakmaklı tüfekler vardı. Yeniçerilerin silahları ise benzer sistemdeydi ama daha yavaş doluyor, daha az organize atış yapabiliyordu. Bu fark çatışmalarda belirginleşti. Osmanlı birlikleri ancak etkili mesafeye girebildiklerinde karşılık verebiliyordu. Ateş disiplini ve yoğunluğu Osmanlı aleyhineydi. Yeniçeriler borazan sesiyle hizaya giriyor, adım adım, hat hat, surlara doğru ilerliyordu. Viyana'nın savunma sistemi, Sakson mühendis Georg Rimpler tarafından tasarlanmıştı. Katman katman örülmüş hatlar. Her yıkılan surun arkasında yeni bir mevzi vardı. Osmanlı her adıma karşı yeni bir engelle karşılaşıyordu.
Osmanlı surları yıkamayınca yer altına yöneldi. Lağımcı birlikler tüneller kazdı, barut fıçıları yerleştirdi. Ama Avusturya savunması buna da hazırdı. Karşı tüneller açıldı. Ses dinleme sistemleriyle Osmanlı kazıları tespit edildi. Birçok tünel erken patladı, bazıları çöktü. Yüzlerce Osmanlı askeri yer altında can verdi. Bu, görülmeyen ama en tehlikeli cepheydi. Kuşatma günleri sonra haftaları buldu ama Viyana düşmedi. Sadrazam Kara Mustafa Paşa şehri yağmalamadan teslim almak istiyordu. Bu yüzden genel taarruz yerine psikolojik baskı taktiğini tercih etti. Ama bu bekleyiş Viyana savunmasına zaman kazandırdı ve o zamanı henüz savaş alanında bile olmayan bir ordu değerlendirdi. Çünkü uzaklarda, adı henüz çadırlarda bile anılmayan bir güç, Tuna boyunca ilerliyordu. Eylül ayına girildiğinde Osmanlı karargahına batıdan endişe verici haberler ulaşmaya başladı. Lehistan Kralı üçüncü Can Sobieski, Avusturya ve Alman prenslikleriyle birleşmişti. Bu birleşik kuvvet Tuna boyunca ilerliyordu. Yaklaşık yetmiş bin kişiden oluşan bu büyük orduyu durdurma görevi ise Kırım Hanı Murat Giray'a verilmişti. Görev oldukça açıktı. Sobieski'nin Tuna'yı geçmesine izin vermemek. Ancak Han bu kritik görevi yerine getirmedi. Gelen kuvveti durdurmadığı gibi Tuna'dan geçişlerini sadece izlemekle yetindi. Tarihçiler bu pasifliği farklı nedenlerle açıklar. Kimi kaynaklara göre Han ile Paşa arasında ciddi bir siyasi güvensizlik vardı. Bazıları Kara Mustafa Paşa'nın fazla güç kazanmasından çekinen Han'ın bilinçli olarak geri durduğunu belirtir. Bir başka görüş ise Kırım süvarilerinin topçu desteği olmadan dar geçitleri savunamayacağını bildiğini öne sürer. Ayrıca yağma yasağı Kırım kuvvetlerinin savaşa gönülsüz yaklaşmasına neden olmuştu. Sadrazam Kara Mustafa Paşa ise yaklaşan tehlikenin büyüklüğünü hala tam anlamamıştı.
Kırım süvarilerine top verilmedi, ağır destek sağlanmadı. Oysa han defalarca uyarmıştı. Fakat paşa kendi bildiğini okumaya devam etti. Dahası, Viyana çevresindeki stratejik tepeler de tam olarak kontrol altına alınmamıştı. Osmanlı ordusu tüm ağırlığıyla şehri kuşatmıştı ama arkası tamamen açıktı. Ve sonunda Kırım Hanı bu sorumluluğu tek başına üstlenmek istemedi. Askerini feda etmedi. Kimse bilmiyordu ki bu kararsızlık, bu güven eksikliği Osmanlı ordusunun, hatta belki de bir çağın kaderini değiştirecekti. on iki Eylül sabahı Sobieski'nin ordusu Tuna'yı geçti ve hiç vakit kaybetmeden Osmanlı ordusuna karşı büyük bir taarruza başladı. Osmanlı kuvvetleri bir yandan Viyana'yı kuşatıyor, diğer yandan batıdan gelen bu ölümcül tehditle yüzleşmek zorunda kalıyordu. Artık bu bir kuşatma savaşı değildi, bu bir meydan muharebesiydi ve her şey tek bir günde sona erecekti. İlk saldırıyı Alman birlikleri başlattı. Osmanlı sol kanadına ağır bir baskın düzenlediler. Bu ani hücum hattı sarstı. Savunma çizgisi titredi, ardından çözülmeye başladı. Sol kanat geri çekiliyor, merkez baskı altına giriyordu. Ancak Sadrazam Kara Mustafa Paşa hala Viyana önlerinden ne Yeniçerileri ne de sipahileri çekmişti. Yardım çağrıları ulaşıyordu ama onları karşılayan yorgun, düzensiz ve dağınık birliklerdi. Yeniçeriler kuşatma boyunca siperlerindeydi ve o sabah hala tek bir kurşun bile sıkmamışlardı. Avusturyalılar ve Almanlar Osmanlı sol kanadını tamamen geri püskürttü. Ardından merkeze doğru ilerlediler. Ve tam o anda Sobieski'nin süvarileri devreye girdi. yirmi beş bin kişilik süvari gücüyle Osmanlı'nın arka kanadına ani ve ezici bir darbe indirdiler. Osmanlı ordusu iki yandan sıkıştı ve yavaş yavaş çembere alınmaya başladı. İlk büyük çözülme, Merkez Komutanı İbrahim Paşa'nın kararıyla geldi. Sadrazam'dan habersiz şekilde birliklerini geri çekti. Bu hamle ordu içinde büyük bir paniğe yol açtı ve kısa süre sonra cepheler birer birer çökmeye başladı.
Tam o sırada kuşatma boyunca surların gerisinde bekleyen Viyana garnizonu kapıları açtı ve içeriden saldırıya geçti. Artık Osmanlı ordusu her cepheden darbe yiyordu. Ön hatlar çöktü, sol kanat yok oldu, merkez dağıldı, komutanlar kaçmaya başladı. Kırım Hanı Murat Giray savaş alanını terk etti. Ardında can pazarına dönen bir ordu bıraktı. Beylerbeyleri, paşalar, sancak beyleri, her biri canını kurtarma telaşındaydı. İstanbul'dan yola çıkan Büyük Osmanlı ordusu, Viyana kapılarında paramparça oluyordu. Tarihçiler bu bozgunu anlatırken hep aynı cümleyle başlar. Kuşatma sona erdiğinde yer altında hala Osmanlı lağımcıları vardı ve yukarıda ordunun bozguna uğradığından haberleri bile yoktu. Binlerce şehit, yüzlerce savaş arabası, tüm cephane ve ağırlıklar, aylarca süren hazırlık ve Osmanlı tarihinin en büyük seferi bir günde hüsranla sona erdi. Sadrazam Kara Mustafa Paşa çaresizdi. Son emrini verdi. Tüm toplar, tüm mühimmat geride bırakılacaktı. Hayatta kalan kim varsa geriye bakmadan kaçacaktı. bin altı yüz seksen üç yılı Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa içlerine yaptığı en büyük sefer, Viyana önlerinde büyük bir yenilgiyle sona erdi. Ama bu yalnızca bir savaşın değil, bir devrin de kırılma noktasıydı. Sadrazam Kara Mustafa Paşa bu felaketin baş sorumlusu ilan edildi ve dönüş yolunda Belgrad'da idam edildi. Ancak bin altı yüz seksen üçte kaybedilen sadece bir komutan değildi. Kaybedilen, Osmanlı'nın Avrupa'daki üstünlüğüydü. Çünkü bu yenilgiyle birlikte Osmanlı artık savunmaya geçiyor, Avrupa ise saldırıya hazırlanıyordu. Sonraki yıllarda savaş hiç durmadı. Kutsal İttifak adı verilen geniş bir koalisyon kuruldu. Avusturya, Lehistan, Venedik ve Rusya peş peşe Osmanlı topraklarına saldırdı. Ve nihayet bin altı yüz doksan dokuz yılında Karlofça Antlaşması imzalandı. Osmanlı İmparatorluğu tarihinde ilk kez büyük toprak kayıplarını resmen kabul etti. O gün Osmanlı ilerlemeyi bıraktı ve Avrupa yüzyıllar sürecek bir yükselişe geçti. Yaklaşık üç asır sonra Devleti Aliye yıkıldığında İslam dünyası da son büyük halifeliğini kaybedecekti. İşte bu yüzden bin altı yüz seksen üç Viyana Muharebesi için bir çağ kapandı ve sonun başlangıcı işte o sabah başladı.